Hepinize selam, ben Murat. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar lütfen eğer seviyorsanız böyle video çektiğim videolara beğenin, abone olun. Daha fazla büyüsün YouTube kanalım, yani işte büyüsün ve devamı böyle gelsin. Bugün sizlerle bir PUBG atalım dedim yani PUBG çekeyim dedim. 3 gündür video atmadım. Daha doğrusu stoktaydı da canım istemedi. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun açılırsa oynayacağız. Arkadaşlar lütfen izliyorsunuz bari like atın. Boş geçmeyin. Like atın. Like atarsınız. Bak her like 1 TL. Hatta like atının sınavı 100 olsun. Sınav notu 100 olsun. Amin. <laughs> Evet, hadi ya. Geldi. Arsa değil. Living. Living'e giriyoruz ve biraz atalım bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar böyle video izliyorsunuz, beğenmeden çıkıyorsunuz. Yani en azından izleyin ya da izlemeden bir tıklayın, beğenin. En azından abone olun. İzlemezseniz bile abone olun, artsın. Görüntülenmem iyi ama fakat abonem yok. Eğer <laughs> bilmiyorum artık. Lütfen artık arkadaşlar. Oyun girerse bam bam bam.
Tabii ki buraya atlayacağım. Ve elimde buz diyarı var. Buz diyarı. Burada çok iyi loot oluyor. Genellikle buralarda oluyor da şurada falan. Ben genellikle buraya gitmeyi tercih ediyorum. Herkes atladı ya. Ben de şuraya hemen bir zaten yerine. Adamların içlerinden geçeceğiz. Bug olabiliyor arada. Gitme. What the? Ne oldu lan? Oh bak. Sandık var mı ona bakalım. Niyeyse yok ya. DP. Severiz. Direkt öldüm, bu ne lan? Adam benden önce inmiş. Sorun mu? Hayır ya. Tüh. 18 yıl. Neyse. Bir el daha atam. Kısa sürdü ya bu el. Adam benden önce iniyor ya. Çok kötü bu. Şöyle yapın da daha iyi olur. Ve bende böyle setler var. Gösteremedim ama. Güzel setler var. Peynir seti var. Çok kısa oldu ya. Adam yani inmiş. Görsem tabii pusarım ben. Ses de gelmedi. Ayak sesi olsaydı.
Bu sefer nereye atlayabiliriz? Bu sefer başka yerlere atlayacağım. Tövbe. Bakalım bakalım. Bu sefer buraya atlayın ya. Hiç atlamadım buraya.
I need consumables.
Atla. Direkt atladım. Şuraya mı? Tamam. Direkt buraya atladım bu sefer. Loot. Ve biraz kötü. Yani 15 FPS falanım. Ama iyi oynarım abi. Çok dondu. Oynadım da iyi oynayayım yani. Eğer alan bize verirse başta çok güzel olur yani. Tamam, yakına verdi, sıkıntı yok. Bak kar 98'ime hazırlamışlar. Eyvallah. M4 mü lan o? Bak. M4 de hazır. Ben bu oyunun kitabını yazdım. Bak, anın bomba lazım. Hop, ikinci level çantamızı da bulduk. Bunu alalım. Güzel. Botmuş lan.
Ölmedi be. Şaka şaka la. Gül diye. Hadi bak. Bak öldü. Ay basamadım ya. Kaşındım. Hı. Önümüze alalım. Geri. Daha vakit olduğu için daha bir dakikamız var. Olduğu için pek acele etmiyor. Zaten yakın. Loot yapabildiğimi yapacağım. Yapamadığım halde o 6x severiz. Al abim. Bak yine kar 98. Hiç dropla falan uğraşmıyorum. Oo. İyi ya. Lan bir geçemedim. Ananın candan geçemedim ya. Bazen böyle oluyor. Bot. Burada da basit yani. Daramak sonunda tak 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 indirin. İyi ya. 9 güzel. O araba da var. Güzel. İyi, ikisi boşver.
İyi. Sessizim pek yani. Ya ben pusarım ya da şey. Loot ya. Şuradan. Bu şey çok kötü. Nasıl arttırmışlar galiba. Direkt bam. İndiriyor yani. Hop iyi. Arttı aslında. Ve 20. Neyse. Arabamızı alalım, direkt gidelim galiba. İki leş iyi bot. Drop severiz. Kim sevmez? Ama dikkat.
Bir sipariş et. Tüh. Artık iş ciddileşti. Niye mi? Çünkü alan. Alan sıkıntı bayağı. Alan olduğu için sürekli iyi yerlerimi değiştirmem lazım. Hem 7 kişi kaldı zaten.
Arkacılar da oluyor ya. İşin en kötüsü. Video iyi ya. Neyse. Ses. Böyle durumlarda aga. 6 kişi mi kaldı? Pus. Bak çatışıyorlar. Sen gör. İndirebildiğini indir. Tavsiye. Tabi pro da olur da. Vallahi şu an açık. Hedef. Tam burası kaldı. 4 kişi. 3'e 1 kaldı. Sıçtı. Durumda pus cenabı. Bazen tek de oluyor ya. Pus ya. Pusabildiğin kadar pus. Darmadağın çekti. Mecbur alanı ölecek ya da çapraz ateş. En şey sinir bozucu. Ne oldu lan? Hayır, hayır. Bak böyle durumlarda iyi.
Ay. Rush. Değil mi? Öldüm. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz uzun olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Hatta bayağı bir uzun olmuş. Kusura bakmayın. Neyse. Bir dahaki video için takipte kalın. Hoşçakalın.